Herkese bizden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yazın sıcağını yaşar gibi İzmir'de güzel bir hava var. Onu değerlendirmek istedik. Şimdi çıktık evden, Emine'ye doğru gideceğiz. Oradan da market gezintisi yapacağız. Bugün Perşembe. Bugün A101'de indirim vardır. Şoka uğrarız. Oradan da BİM'e mutlaka bir yerleri gezdiririz çocukları. Amaç çocukları gezdirmek ama indirimde bir şeyler bulursak size de fikir edinin diye çekmeyi düşünüyorum. Damla nasılsın aşkım? <laughs> Sakız çiğniyor şu anda. Güneşin de biraz keyfini çıkartalım dedik. Zaten evden yeni çıktık. Köşeye doğru geldik. Bir 5 dakika size işte açılışı yapayım istedim kanalımızın. Şöyle motorumuza gidiyoruz. Motorumuz şöyle oturma yeri. Şimdi Damla Su'nun oturduğu yere emniyet kemeri düşünüyoruz. Hafta sonu Allah nasip ederse. Onu da bu mama sandalyelerindeki emniyet kemerini buna monte edecek muhterem. Allah nasip ederse bakalım. Hafta sonu. Hafta sonuna kadar öbür hafta filan havalar biraz daha güzelleşecekmiş. Daha ince bir mont düşünüyordum ama ne olacağı bellisiz, bir anda soğuyabiliyor, bir anda yani İzmir'in havası çok değişik. Öyle. Şimdi yol alalım, çıkalım. Evet, biz Emine'ye geldik.
Aa, siz mi geldiniz?
Evet, biz geldik Ayşenaz Hanım. Damla Su'yla Ayşenaz ve ben balkon keyfi yapıyoruz.
Evet.
Motoru şuraya park ettik. Karşıda dağ manzarası. Şimdi Emine Türk kahvesi yapacak.
Geçeceğiz.
Evet. Sonra nereye gideceğiz?
Gezmeye.
Nereye? Markete.
Bak orada motor.
Evet.
Üstü kapalı hem de.
Arkadaşlar sıcaklık mesela güneşte oturursanız bayağı bir sıcak yakıyor. Ama gölgede oturursanız soğutuyor.
Evet. Evet.
Neden acaba Ayşenaz Hanım? Hava durumunu anlatın.
İşte güneş bayağı bir güneş ama yine de soğuk.
Aynen. Şöyle size dağ manzarasının güzelliğini göstereyim.
Evet. Şöyle dağ manzarası.
Evet. Dağ manzarasının eteğinde iki güzel bakıyor şu anda.
Şöyle baş... Biliyor musun? Biliyor musun Zeynep teyze, bu da beşik taşıyordu.
Nerede?
Ama beşiğimiz bozuldu abi.
Aa, hayır, inanmıyorum.
Ona geliyordu.
İnanmıyorum.
Keşke olsaydı, böyle sallanırdı. Ama yine de böyle ben hazırladım siz gelirsiniz diye.
Ya inanmıyorum ya. Ne yapacağız? Damla suyu ben bu sandalyeye oturtturayım canım.
Niye?
Sandalye otursun, ben de yanına otursam olur mu?
Hı?
Burada havuzunuz var mı?
Yok.
Ayşenaz.
Yok.
Nerede yüzüyorsunuz siz?
Denizde.
Ha pardon canım. <laughs>
Pat. Hadi bay bay.
Görüşürüz de. Evet. Markette görüşürüz de.
Markette görüşürüz.
Şöyle döndür. Döndür Damla Su.
Aynı boy var.
Arkadaşlar sıcak su çorbası indirimdeymiş. Onu aldım. Şu valize bayıldım.
59 litre var. 59 lira üçlü saklama kabı diyor.
Yürü bakalım.
Bir dakika atıyorum.
French press. Bak Furkan'ın istediği Emine French press diyor. Bu büyük olandan.
Biri 59 lira, diğeri 27 lira.
Yavaş git annem. Şurası da indirim reyonu. Ne ararsanız var. Ben geçenlerde ne almıştım buradan? Kahve yanı çikolata almıştım. Şu da iyiymiş esasında. Dur bakalım. Küçük küçük çikolatalar vardı. 12, 8. Hadi yürü bakalım Damla Su. Şimdi indirim reyonları neler varmış bakalım. Damla Su sürerek aşkım sen sür. Damla Su pazar arabasını sürüyor. Şey pazar diyorum, market arabasını. Sür sür annem, sür sür. Aferin sana.
Merhaba arkadaşlar.
Alacak mı? Yine. Sen bitti mi bu üçlü? Hı.
Aldık ya geçen de.
Kahve bitti dedin de.
Yo, yukarıdan stoktan alacağım dedim.
Ha. 20 13 kaya tuzu. Kahve indirimde. Bir de şuraya bakalım. Neler var. İndirimde ne var bakalım. Böyle yürüyelim Damla Su. Makarna 10 liraymış. İyiymiş esasında, bir tane alalım. Gel bakalım.
Ayşenaz nerede? Ayşenaz.
İndirimde mi? Buğday unu 2 kilo 61,5, çok pahalı. Gel bakalım Damla Su. Tavuk indirimdeymiş.
Hadi Damla.
Evet.
İn. Yürü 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 aşkım. Yürü yürü. Bak bakalım neler var indirimde. Hadi. Alacağım bir şey var mı ona bakıyorum. Şimdi de şoka girdik arkadaşlar. Kürek helva, taş, kale. Ay şu da güzel oluyor. Şu da 25 lira olmuş bunlar. 36 lira. Dur annem. Dur Damla. Elleme anne.
Bakayım kasa arkasında acaba.
Valla indirimde hiçbir şey yok. Yapışkanlı folyo diyor 59 lira. Ne kadar güzelmiş bu. Bir günden merhaba arkadaşlar. Videonun devamı Damla'sının okulda ne yaptı? Şu anda geldik. Öğretmenimiz de ESHOT'tan indi. Yolda geliyor. Biraz Damlası erken uyanınca okula gelelim dedik. Değil mi aşkım? Nasılsın annem? Merhaba demek ister misin? Abiler ablalar de ben okula geliyorum de, okulumu çok seviyorum de. Hiç devamsızlık etmiyorum de. Asla. Bunu da öğretmeni yapmış. Damla suyu dışarı bakarken böyle kelebekler yıldızları görsün diye. Değil mi aşkım? Ha?
Bu akşam misafirimiz var. Damlasu'nun halası gelecek gibi, nasip olursa. Sabahtan şöyle tatlı tuzlu bir şeyler yapmak istiyorum. Beraber yapalım bakalım, ne yapacağımı da karar vermedim. Damlası okuldayken yapayım, hazır olsun ki öğleden sonra da bir misafirliğe gideceğiz. Biz full time sosyaliz. Aşırı sosyaliz biz. Aşkım herkese bay bay yap. Benim dersim vardı. Sizinle görüşemem de. Hadi öpücük at. Öpücük at. Sizi seviyorum de. Dersimden geri kalmayayım de. <laughs> Utanıyor şu anda kamerayla çektiğim için. Arkadaşlar ben eve geldim. Damla suyu bıraktım. Ondan sonra bir BİM'e uğradık. BİM'de ne var ne yok baktık. İşte aktüel ürünler. Bugün cuma ya. Bu arada hayırlı cumalar. Herkesin cuması mübarek olsun. 10 gün kaldı Ramazan'a. İnşallah hayırlısıyla sağlıklı bir şekilde Ramazan'a geçirmeyi nasip eder Rabbim. Ondan sonra BİM'e uğradık. BİM'den eve geldim. Şimdi akşam hazırlığına başladım. Allah nasip ederse Damlasu'nun halası gelecek gibi. Yufka almıştım pazardan. Damlasu'ya ben sigara böreği düşünüyordum. Sonra çevirdim. Onun haricinde şey yaptım. Sigara böreği yerine gül böreği yaptım. Şu şekilde aşamalarını göstermedim. Sıradan anlatayım size. Sadece iç harcı ıspanak vardı. Ispanak yemeği yapmak istemedim bugün. Yarısını haşladım. Haşlama böyle zeytinyağlı ekşili güzel oluyor yenilmesi. O şekilde öbür yarısını da alttan bir soğan, ondan sonra ıspanak, biraz salça, bunları kavurdum. Hafif böyle bir 5 dakika öldürdüm. Ondan sonra baharatını attım. İstediğiniz baharatı atabilirsiniz. Ben sadece karabiber, tuz yeterli geldi bana. Sonra içine de o soğuyunca biraz kaşar loru koydum. İç harcı bu şekilde. Yufkaların aralarına şu şekilde de bir sos hazırladım. Sosun içinde süt, yumurta, bir yumurtanın sarısı üstüne sürmek için, diğer sarının beyazı da bunun içinde ve yağ. Başka bir şey yok. Bunu da tabana sürdüm. Çekebilirdim, çekmedim. O an unuttum video çekmeyi. Sonra üstüne güzelce şöyle göstereyim. Susam, çörek otu attım. Gül böreği şeklinde yaptım. İnşallah güzel kıvamlı olur. Şimdi ben fırını önceden çalıştırdım. Fan çalışmayacakmış böyle börek işlerinde. Fırını da daha yeni yeni tekrar tekrar çözmeye çalışıyorum. Şöyle.
Bu fan değil. Fan durdu. Fansız bir şekilde 180 derece 35 dakika pişecek Allah nasip ederse. Bismillahirrahmanirrahim. Koyması benden, bereketi senden Rabbim. Bu şekilde koydum ve 35 dakika pişecek. Bu arada ne yapacağım? Basit olacak ama benim zaten tatlı kurabiyem var. Geçen haftadan aldım. Bisküvit tatlısı yapacağım. Pastası diyelim. Kurabiye yaptım. Kurabiye hala duruyor. Zaten bu bir ay kadar bozulmuyor. Tatlı olarak bu kurabiyemiz var. Ondan sonra tuzlu böreğimiz var. Ondan sonra tuzlu şey yapacağım. Patates salatası düşünüyorum. Ve şimdi de şöyle bisküvi tatlısı yapalım. Bu arada damla suyu da makarna yapacaktım. Ondan küçük tencereye koydum. Saat gelmeden yapayım istiyorum. Sıradan bisküvi tatlısını bildiğiniz tarif arkadaşlar. Şu sostan arttı. İçinde hem süt hem de yumurta olduğu için içine biraz ekmek doğrayacağım. Arkadaki minik kızlarımıza, yani kedilerimize yemek olmuş olur. Biraz da şey var. Dolapta onlara şey alıyorum. Aç bitir. Sabah damla suyu koydum okula. BİM'in önü Allah'ım, insanlar hiçbir şey görmemiş gibi bir yığın, daha 9'da açılmıyor ya BİM. Herkes BİM'in önünde. Ben dedim acil hani çok önemli bir şey mi geldi acaba? Sonra Necla'la gittik. Sıradan şeyler yani. Belki herkesin evinde olan şeyler ama millet o kadar abartıyor ki. Bu pastayı tercih etmemdeki tek sebep pratik olması, kolay olması ve tatlı olarak bunu damla suyu da çok seviyor. Öyle arkadaşlar. Son bitişinde gösteririm size. Arkadaşlar böreğim pişti. Şuraya saklama kabına aldım. Bir iki gün mü 3 gün önce de şöyle bir Çörek yapmıştım. Şu anda böreğim yumuşacık. Sıcak. Üstünü tam kapatmayacağım. Sadece soğumaya bıraktım. Bence çok güzel. Tam ağza yakışır. Bir dahaki sefere sizinle beraber yapacağım. Şimdi acil diye kamerayı açmadım. Böyle böreğimiz hazır. Ay çöreklerimiz de hazır. Ondan sonra bisküvit tatlısı, bisküvit diye yazılıyormuş şeyde, internette. O da hazır. Üstünde az bir iki tane şey kalmıştı. Bisküvi kalmıştı. Onu ufaladım. Ondan sonra ceviz vardı. Rondodan geçirdim. Ceviz de koydum. Katmanı çok yüksek değil. Yeter. Tatlı niyetine de bu var. Ve patatesimiz de kaynıyor arkadaşlar. En son onu kaynadıktan, soğuduktan sonra akşamüstü nasip olursa salatasını yapacağım. Damla suya makarna yaptım. Dün çorba içmişti. Bir gün çorba, bir gün makarna. Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz kısa olsun. Sizi de sıkmayalım. Dünkü video, evveli günkü, ondan önceki günkü videolar biraz daha uzundu. Bizi buraya kadar, sonuna kadar keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi damla suyu almaya gittiğimde dönerken eğer ruh hali uygunsa, çünkü ona göre video çekiyorum. Bazen istemiyor kamerayı, bazen de istiyor. İstemediğinde de zorlamak istemiyorum. Ya bahçede oturuyorlar eğer güneş varsa öğretmenle, o anı da çekebilirim. Videonun sonuna bu da gelebilir. Öyle arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bu şekilde ikramlıklarım. Dediğim gibi tatlı kurabiyem var. O da cevizli susamlı içi. Ondan sonra bisküvit tatlım var. Tuzlum da böreğim var. Ondan sonra patates salatası. Allah ne verdiyse yeriz artık, Allah izin verirse. Bakalım muhterem Çanakkale'ye gitmişti. Dün akşam yoktu. Bugün nasip olursa gelirse bugün misafirler gelecek. Gelmezse yarın gelecek misafirler. Öyle. Çok da uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Hafta sonu dip temel temizlik yaparken temizlik videosu koyacağım. Çok sevildiğini gördüm. Ve altına da yorumlarda da yazmışlar. İşte temizlik videoları bolca çek ve güzel ayrıntılı yapıyorsun diye. Ayrıntılı bir temizlik videosu da gelecek eğer bir aksilik olmazsa. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.